Deneme. Fakirin Eğlencesinden merhaba arkadaşlar. Bugün en ilginç oyun hamurunun çekilişini yapacağız. Kurban Bayramı'nın son günü yapacağız demiştik. Bir gün aksadı. Şimdi çekilişi abone olan ve yorum yapanlardan bir kişiden seçecektik. Yalnız şöyle bir sorunumuz var. Şimdi bizim abone sayımız şöyle gördüğünüz gibi 2610 yazıyor şu anda. Yalnız görünen aboneler şöyle göstereyim. Evet. 998 yani 1500 abonemiz gözükmüyor. Çünkü bunlarda gizlilik var. Gizliliği açın dedim ama çoğunuz açmamış. Ben de şimdi bu aradan çekilemeyeceği için yorum da yapın dedik. En azından dedim yorum yapanların arasından seçelim. Bütün yorum yapanları yazdım. Şöyle herkesi yavaş yavaş göstereyim. Böylece siz de ben varım ben yokum konusunu bir daha yapmamış olursunuz. Evet, 128 kişi. Şimdi Random.org'dan bu arkadaşlardan bir kişiyi seçeceğim. Bir kişiyle 100 kişi arası değil, 128 kişi. Şu anda seçiyorum Random.org'dan, görüyorsunuz gene resmi siteden. Ve bir kişiyi seçiyorum. Evet, çıkıyor. 54 numaradaki arkadaş. Şimdi hemen 54 numarada kim var ona bakalım. Arda Kaya. Evet, 54 numaradaki arkadaş Arda Kaya. Hemen bakıyoruz. Arda Kaya. Arda Kaya. Evet, Arda Kaya bayağı bir şey yapmış. Aynı Arda Kaya mı? İyi bakalım. Arda Kaya. Buradan bakıyoruz. Evet, aynı kişi. Başka var mı? Bir de şurada yazmış. Arada birkaç da soru sormuş.
Evet. Arada ufak da muhabbet de etmişiz ama bir ilişkimiz yok tabii ki arkadaşlar. Arda Kaya kazandı bu çekilişimizi. Hemen ona nasıl yazalım? Yanıtla. Evet. Arda sen kazandın. Adresini yazar mısın? Evet. Arda bana mail adresini yazacak. Büyük ihtimal. İnşallah yazar. Olmazsa ulaşırım ben kendisine. Başka bir şekilde aboneler kısmından bakalım. Arda Kaya. Ha, burada da varmış zaten. Buradan da ulaşabiliyorum. Arda sen kazandın. Mail adresini yazar mısın bana? Evet arkadaşlar. Şimdi çekilişler gerçekten bayağı bir karışmaya başladı. <laughs> Abone sayımız arttıkça. Abone sayımız artması bizim için iyi bir şey. Bu arada sizin için çok değerli bir şey gelecek. Yani Türkiye'ye sadece 50 tane gelmiş bir şeyi yılbaşında hediye edeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Mutlaka abone olun. Yarın okula başlayacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Arkadaşlarınıza bizden bahsedin. Yani size çıkmaz, arkadaşınıza çıkar. Gene birlikte oynarsınız sonuçta. Hepinize iyi günler diliyorum. Hepinize iyi günler diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.